Herkese selamlar. Bu videoda appsettings.json dosyasına yazdığımız bir değeri uygulama içerisinde nasıl çağıracağız, hep birlikte onu göreceğiz. Şimdi öncelikle appsettings.json dosyasını burada açıyorum. Geldim appsettings.json dosyasına. Buraya bir isim vermem gerekiyor şimdi. Application, application settings dedim. Sonra buraya süslü parantezlerimi açtım. Şimdi birinci değerim ne olsun? System is live diye bir değerim olsun. Burada boolean bir değer yapmak istiyorum örneğin. Burayı false dedim. Sonra ikinci değerim de email diye bir değerim olsun. İçeride ben bu değerleri appsettings.json dosyasından hızlı bir şekilde müdahale edebileceğim bir yapıda tutmak istediğim değerleri oluşturuyorum şu anda. Örneğin example at gmail nokta com. Geliyorum hemen projeme, sağ tıkladım. Yeni bir sınıf oluşturuyorum. Buraya da application settings diye bir sınıf oluşturdum. Bu sınıfların içerisine appsettings.json'da yaptığım gibi iki adet property oluşturuyorum. Neydi ilk değerim? Boolean bir değerdi. Buna da system is live dedim. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. AppSettings.json'da yazmış olduğum isimle benzer isimde olması gerekiyor. Buraya yapıştırdım direkt. Tekrardan oluşturuyorum ikinci property'yi. Bu string değerinde olacak. Şuraya geldim. Bunu kopyaladım. Email. Daha sonra program C S, eski versiyonlarda startup sınıfı da olabilir. Buraya geliyorum. Builder, Services ve Configure. Daha önceden oluşturduğumuz şu Application Settings, Application Settings diye bir sınıfım vardı. Bunun tipinde olacağını belirtiyorum buraya. Sonra buraya da Builder nokta Builder Configuration Get Section dediğimiz alana buraya şu AppSettings.json'da oluşturduğumuz Application Settings'i yazacağız. Evet, buraya kadar her şey tamam. Şimdi ben bunu uygulama içerisinde nasıl çağıracağım? O kısma geçiyoruz. Solution Explorer'a geldim yine. İlk sayfam olan index sayfama geldim. Burada zaten önceden yazdığım bir constructor vardı. Buraya geliyorum. Private read only Application Settings diye bir sınıfım vardı. Bana zaten öneride bulunuyor. Settings dedim. Şurada constructor'ıma geldiğimde burada IOptions diye IOptions diye bir interface'im var. Buraya da yine Application Settings diyorum. Settings dedim. Şuradaki settings'ime. Şimdi burada settings dediğimde bana kızacak. Hata verecek. O yüzden settings nokta value dediğimde ben burada application settings ayarlarını çağırmış oluyorum. Hemen bir test için console write line diyelim. Settings nokta email diyerek e-mail'in burada gözükmesini bekliyorum. Hemen bir test edelim. Evet, gördüğümüz gibi beklediğimiz değer example at gmail nokta com buraya dinamik bir şekilde gelmiş oldu. Uygulamanın birçok yerinde bu appsettings.json'a e, belirli değerlerimizi yazıp uygulama içerisinde bu şekilde e, konfigüratif işlemleri değerlendirebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.